Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, dört tane problem sorusu ele alacağız. Bu problem sorularını e, ben özel derslerimde öğrencilere e, çözdüğüm sorulardan e, düzenleyerek hazırladım. E, çok güzel soru tiplerimiz var. Hadi bir an önce e, başlayalım. Bir ailenin on iki ve on sekiz yaşlarındaki çocuklarına babaları bir miktar parayı doğru orantılı, anneleri ise bir miktar parayı yaşları ile ters orantılı olacak biçimde dağıtmış. Her iki durumda da büyük çocuğun aldığı para miktarı birbirine eşit olduğuna göre diyor. Ee, ve toplam beş yüz kırk liraymış. Küçük çocuğun toplam ne kadar para aldığını bulacağız. Şimdi bir on iki yaşında bir de on sekiz yaşında çocuk var. Şimdi doğru orantı dediğimizde zaten direkt yanına K yazıyorduk. on iki K'ya on sekiz K diyebiliriz. Toplam dağıtılan para da otuz K oldu. Ama burada şimdi bu babasının dağıttığı. Şimdi anneye gelecek olursak ters orantılı dağıtıyor. Siz burada farklı bir para miktarı söylemeniz lazım tabii ki de. K demeyeceğiz. Mesela atıyorum T diyelim. E, ters orantılı olduğu için ne yapacağız? T bölü on iki diyeceğiz bu sefer. Burada da T bölü on sekiz diyeceğiz. Ondan sonra, e, on sekiz K ile T bölü on sekizi birbirine eşitlemek falan biraz uzun sürecek. Biz onun yerine şöyle yapalım. Daha kolay. İkincisinde aslında bize zaten soru kopyayı vermiş. İkinci cümlede. Diyor ki büyük çocuğun aldığı para her iki durumda da eşitmiş. O zaman biz annenin dağıttığında burada çocuğa on sekiz K dersin. Şimdi buraya x diyeceğiz. Ters orantı bizim neyimizde? Çarpmamızda değil mi? O zaman ne yapacağız? on iki çarpı x eşittir on sekiz çarpı on sekiz K diyeceğiz mi? on iki ile on sekiz sadeleşir. altıya böldün ikiye üç. Şu iki ile de şu on sekiz sadeleşti dokuz. X'imiz buradan kaç K oldu? yirmi yedi K olmuş. Şimdi o zaman şunu yapıyoruz. Ee, diyor ki toplam aldığı para büyük çocuğun beş yüz kırk liraymış. O zaman otuz altı K eşittir beş yüz kırk ise beş yüz kırkı otuz altıya bölersek K'mız buradan kaç çıktı? on beş çıktı. E, küçük çocuğun aldığı toplam para kaç Türk lirasıdır diyor. E, on iki K ile yirmi yedi K aldı. Toplam otuz dokuz K. otuz dokuzla yani K gördüğümüz yere de kaç yazacakmışız? on beş. otuz dokuzla da on beşi çarparsak, e, beş, yüz doksan beş, otuz dokuz daha toplarsak kaç yaptı? beş yüz seksen beş yapmış oldu. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Çok güzel bir doğru orantı ters orantının birlikte kullanıldığı bir problem sorusuydu. Hadi diğer soruya, e, geçelim o zaman birlikte.
Ee, aşağıda eş bölmelere ayrılmış özdeş A ve B kaplarındaki su miktarları gösterilmiştir diyor. A kabına altmış litre daha su ekleniyor. Bu durumda A kabındaki su miktarı B kabındaki su miktarının yüzde yetmiş beşi oluyor diyor. Buna göre ilk durumda A kabındaki su miktarı kaç litredir diyor. Şimdi özdeş ya, her bir yerine biz K diyelim. Zaten bize ilk durumda yani K'yı soruyor. E, burada da e, sekiz tane var. O zaman burası da sekiz K oldu. Şimdi diyor ki A kabına altmış litre daha su ekleniyor. A kabına altmış litre daha su eklersek biz eğer A kabımız ne oldu? K artı altmış oldu. A kabındaki su miktarı B kabındaki su miktarının yüzde yetmiş beşine eşit oluyormuş. O zaman sekiz K'da K artı altmış ise yüzde yetmiş beştir diyoruz. Büyük çarpmalarla uğraşmaktansa şurada sadeleştirme dörde üç. İçler dışları yaptığımız zaman yirmi dört K eşittir dört çarpı K artı altmış oluyor. Burada da dördü dağıtacak olursak yirmi dört K eşittir dört K artı iki yüz kırk. Ee, karşıya attık dört K'yı, yirmi K'mız iki yüz kırka eşit. K'mız da buradan on iki olmuş oluyor. Zaten bize başlangıçtaki A kabındaki başlangıçtaki su miktarını soruyordu. Yani cevabımız on iki olmuş oluyor. Hemen üçüncü sorumuza e, geçecek olursak. Aşağıda bir mağazanın yapmış olduğu iki kampanya verilmiştir. Birinci kampanyada yüzde oranı zamanla silindiği için görünmemektedir diyor. Şimdi birinci kampanyada ne diyor? Ürünlerin toplam fiyatına yüzde bilmiyoruz bu indirimi. İkinci kampanyada iki adet ürünün ikincisine yüzde elli indirim diyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biraz daha aşağı kaydırayım. Eğer şimdi dört yüz tane olan gömlekten iki adet almış. Şimdi biz ikinci kampanyayı seçmiş. O zaman dört yüz ödedi. İkincisinde yüzde elli indirimle alırsa ne kadar alır? iki yüz liraya alır. altı yüz lira olur. E, sonra altı yüz lira olan pantolondan da iki adet almış. O zaman altı yüz artı üç yüz yaptık. Ne kadar oldu? dokuz yüz oldu. İkisini de toplarsak kaç lira vermiş olduk? bin beş yüz lira. Diyor ki birinci kampanyaya göre yüz lira daha az ödeme yapmış. O zaman biz birinci kampanyayı seçseydik Ne kadar ödeme yapacaktık? bin altı yüz lira ödeme yapacaktık. Buna göre diyor birinci kampanyadaki indirim oranı. Şimdi ürünlerin toplam fiyatına yüzde bir şey indirim diyoruz. O zaman biz bu ürünlerin bir toplam fiyatını bulalım. E, dört yüz olan gömlekten iki adet alırsa kaç yaptı? sekiz yüz yaptı. altı yüz lira olan pantolondan iki adet alırsa ne kadar yaptı? bin iki yüz lira yaptı. bin iki yüz de e, sekiz yüzü toplarsak ne yaptı? iki bin lira yaptı. O zaman iki bin birinci kampanyadaki indirim oranı yüzde kaçtır diyor. E şöyle bir orantı kuracağız. iki bin lirada kaç lira indirim yapmış? dört yüz lira indirim yapmış. O zaman yüzde X diyoruz. Hatta artık içler dışlar çarpımı yapmadan çok kolay bir yol. Kat ilişkisi var çünkü. Bu bunun kaç katı? beş katı. E bu da bunun beş katı olacak. O zaman yüzü beşe bölersek cevabımız kaç olmuş oldu? yirmi olmuş oluyor. Hemen e, son sorumuza geçelim. Öykünün parasının iki bölü beşinin otuz T L fazlası ile kalem almıştır. Öykünün geriye on beş T L parası kalmıştır. Buna göre öykünün başlangıçta kaç T L'si vardır diyoruz. Şimdi o zaman biz bu denklem kurma probleminde başlangıçtaki paraya taki, e, paraya biz ne diyelim? X diyelim. iki bölü beşinin diyor. Yani iki x bölü beş otuz T L fazlasıyla kalem aldık. Tamam ama geriye ne kadarı kalmış? on beş lirası kalmış. Bu on beşi de buraya ekleyeceğiz. Sonra ha, total toplam tutarı eşit olmayacak mı? Yani toplam parası da eşit olacak. Bunu kaleme verdiydi. Kalem. Bu da kalanıydı. Zaten sonuçta ikisinin toplamı başlangıçtaki parasına eşit. O zaman hemen bir toplama işlemi yapalım. iki x bölü beş artı kırk beş eşittir x. O zaman bilinmeyenleri de bir tarafta toplayacağız. Şu iki x bölü beşi karşıya atalım. kırk beş eşittir x eksi iki x bölü beş. X'in altında gizli bir bir var. beş ile çarptık. kırk beş eşittir beş x bölü beş eksi iki x bölü beş. O zaman kırk beşimiz bizim kaça eşit oldu? üç x bölü beşe. Bu üç ile bu kırk beş sadeleşirse kaç olur? on beş. O, tabii altında gizli bir bir var. İçler dışlar yaparsak da x'imiz buradan kaça eşit olmuş oldu? yetmiş beşe eşit olmuş oluyor. Yani cevabımız D seçeneği. Bugünkü sorularımız da, e, böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.